Selam kendinden kendine yolculukta olan güzel dostlar. Bir önceki videomuzda geçmişten özgürleşme çalışması yapmıştık. Şimdi sözüm o üzerine gelecekle ilgili yaratım çalışmasını yapacağız. Önce geçmişten özgürleşin. Daha sonra da anınızla ilgili, geleceğinizle ilgili güzel yaratımlar yapın demiştik bir önceki videoda. Şimdi ikinci moda geçtik. Artık geçmişten özgürleştiğimize göre geleceğimizi oluşturmak için güzel bir yaratım çalışması yapabiliriz sevgili dostlar. Her zaman gibi gözlerimizi kapatalım. Tüm sonsuzluklar boyunca kendimize kodlamış olduğumuz tüm bakış açılarını sembolize eden bariyerlerimizi kırmızı otopark dubaları gibi hayal edelim. Arzu edenler avuçlarıyla aşağı itiyormuş gibi yapabilir. Tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı. Artık öğrendiğiniz için hızlı versiyon yaptırıyorum. Tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı kırmızı otopark dubası gibi böyle her yerinizde bariyerler olduğunu, içinizde dışınızdaki tüm bariyerleri yeryüzünün derinliklerine doğru ittiğinizi böyle hayal edin, imajin edin, isterseniz avuçlarınız içinde hissedin o enerjiyi. Enerjitik anlamda bakın genişlediğinizi, kendinize alan açtığınızı hissedeceksiniz. Alan açın, alan açın. Tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı. Şu an bu meditasyonda, bu seansla ilgili tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı. Yaradanla bir olduğunu hisset. Onun tezahür etmiş olduğunu, etmiş an hali olduğunu, yeryüzü halifesi olduğunu hisset. Sonsuz varlık olduğunu hisset. Sonsuz olasılıkları ve sonsuz potansiyelleri açık olduğunu hisset. Rabbimin sana seçim hakkı verdiğini, seçimlerinle yaratabilir kudrette olduğunu hisset. Yaratım dediğimiz şey, kendi hayatınızla ilgili seçimsel yaratımlar sevgili canlar. Yani muallak kaderimizi oluşturma. Elimizde bu bizim. Her zaman söylüyorum. İsra suresi 13. ayette ne diyor? Ben kaderi kulumun çabasına bağlı kıldım diyor. Aksesi biz ne diyoruz? Seçim yaratır. Evet. Seçimlerinizle yaratabileceğinizi istediğin Alıp kabul edin. Bütün bariyerlerinizi aşağı ettikten sonra enerji bedeninizi bulunduğunuz oda kadar genişletin. Bulunduğunuz bina kadar genişleyin. Bulunduğunuz mahalle kadar genişle, genişle, genişle. Bulunduğunuz şehir kadar genişleyin. Genişledikçe hafiflediğinizi, rahatladığınızı, dinginleştiğinizi, gevşediğinizi hissedin. Bulunduğunuz ülke kadar genişleyin, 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 genişleyin. Yaradan'la bir ve beraber olduğunuzu hissedin. çek kendini aradan bırak aksın yanından çek enerjiyi genişlet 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 dünyalar kadar evrenler kadar genişle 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 <laughs> yaradının gücünü kudretini sevgisini şefkatini affediciliğini mahfiletini hisset genişle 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 onunla bir ve beraber olduğunu hisset Şimdi kendinizi şeffaf, kocaman, güzel bir kürenin içerisinde hayal edin. Bu şeffaf kürenin içerisinde oluşturmak istediğiniz bütün yaratımlarınızı imajine edin. Nasıl bir hayat tezahür ettirmek istiyorsanız, nasıl bir hayat yaşamak istiyorsanız, sınırsız hesabının kitabını bilmediğiniz kadar çok ciddi büyük paraya sahip olduğunuzu, bolluk bereket içerisinde olduğunuzu, fit ve güzel bir bedene sahip olduğunuzu, Muhteşem, mucizevi bir ilişki içerisinde olduğunuzu, her şeyi görün, görün. O şeffaf gülenin içerisinde yaşayın. Yaratımlarınızı oluşturun. En ince ayıntısına kadar tüm yaratımlarınızı yaşayın. Nerede yaşar, yaşıyorsunuz? kimlerle yaşıyorsunuz, evinizi, bahçenizi, aracınızı, ev ailenizi, yuvanızı kimlerle neyi görmek istiyorsunuz? Yalnız başına yaşamak isteyen varsa yalnızlığını nasıl istiyorsanız. Yerinizi, yurdunuzu görün, görün her şeyinizi, bedeninizi, mucizevi ilişkinizi, sağlığınızı, bolluk bereketinizi, bolluk bereketinizi paylaştığınızı, paylaştıkça çoğaldığınızı, mucizevi bir hayat, kendini gerçekleştirmiş, başkalarına katkı olan, mucizevi bir hayatı görün, yaşayın, imajine edin, tezahür ettirin hayatınızda sanki şu an varmış gibi. Ve sanki böyle yedinci kattan yaradanın eli gelmiş de giriyormuş gibi. Tabi haşa huzurda yaradanın eli olmaz biliyorsunuz. Bu imajinasyon sadece canlar. Yaradan bu şekilde bir kodlayacağımız bir varlık değil biliyoruz tabii ki. O bizim içimizde zaten şah şartımızdan yakın. Bu şeffaf kürenizin içerisine imajinasyon olarak sanki yaradanın eli gelmiş girmiş ve kürenizi karıştırmış gibi hissedin. Bizim kültürümüzde de vardır. Bir şeyin içine yaradan elini sokmak denir. Evet, kürenizi pozitif anlamda bu karıştırmak, bozmak anlamına değil canlar. Yani işin içine Allah Teala'nın kün fevün enerjisinde soktuğunuzu, yaradanın ol deruv enerjisinde soktuğunuzu hissedin. Şimdi şeffaf gününüzü alın. Toprak ağının derinliklerine, yeryüzünün derinliklerine doğru gönderin. Ve gerçek olmuş, gerçekten tezahür etmiş haliyle Yaradan'ın o kün enerjisi, ol der olur enerjisiyle birlikte onun en iyi en yüce şekilde, en iyi en yüce zamanda tezahür ettiğini alıp kabul edin yaşayın mutlulukla, huzurla, şefkatle, güvenle, bolluk bereketle, mucizevi bir, bir hayatı, kendini gerçekleştirmiş bir hayatı, tezahür ettirdiğiniz hayatı, yaşadığınızı hissettiniz. Şimdi yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Sonsuz katkı olsun. Sevgi ve ışıkla YouTube kanalımı takip ederseniz daha böyle videolarımız çok. Geçmişte çektiklerimizi izleyebilirsiniz. Gelecekte çekeceklerimize katkı olabilirsiniz. Beğeniyor ve başka canlara da paylaşmayı seçiyorsanız, bize katkı olmayı seçiyorsanız, bu videoların çoğalmasını istiyorsanız, takip etme butonuna tıklayarak, başka canlara da tavsiye ederek bizlere katkı olabilirsiniz. www.alkankantarci.com web sitemden tüm eğitimlerimizi takip edebilir, bakabilir, inceleyebilir ve oradan satın da alabilirsiniz kredi kartını taksitle. Instagram sayfamızı yine Erkan Kanatarcı ya da Melek Akademi sayfamızı takip edebilirsiniz. Eğitimleri seçerseniz eğitimlerimizi de bekleriz. Hepinize sonsuz katkı olsun. Sevgi ve ışıkla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.